Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bugün size Kanz e, yetmişe yüz yirmi Dreamer e, Oyun Parkı, Anne Yanı Oyun Parkı beşimizin tanıtımını yapacağız. Ürünlerimizin hepsini gürkan bebe nokta com sitemizden, Gürkan Bebe Instagram kanalımızdan, e, Gürkan Bebe YouTube kanalımızdan takip ederek bizimle iletişime geçerek bütün ürünlerinizin siparişini oluşturabiliyorsunuz. E, mağazamız İstanbul Bahçelievler Kadir Has A V M'nin içerisindeyiz. Gelip size en uygun olan ürünlerin hepsini görüp e, size en uygun olan ürünün tercihini yapıp rahatlıkla paketli bir şekilde alabiliyorsunuz. E, bebek e, beşiğimizin içerisinde, anne yanı oyun parkı beşiğimizin içerisinde bir taşıma çantamız, bir yazın sineklerden bebeği korumak için sinekliğimiz çıkıyor. E, bebeğimizin altını ayakta değiştirmek için bir alt değiştirme ünitemiz. İstersek geriye doğru rahatlıkla katlayıp ya da istersek şuradan rahatlıkla çıkartıp kullanmak istemediğimiz zaman rahatlıkla e, bırakabiliyoruz. Ürünümüzü sallamak istersek şurada alt tarafında bulunan iki adet sallama mekanizmalarımız mevcut. Şöyle sallama mekanizmalarımızı açtığımızda ürünümüz rahatlıkla e, sallama moduna geçebiliyor. İstersek tek taraftan sallama ayağını kapattığımızda e, reflü yatağı olarak kullanılabiliyor. Ya da siz hiç bebeğinizi sallamak istemiyorsunuz diyelim. Buradaki sallama ayaklarını hiç kullanmayabilirsiniz. Şu şekilde rahatlıkla çıkabiliyor. Şöyle ve şöyle. Ee, anne yanı dediğimiz özelliğimizde e, bu tarafı yatağınıza göre kademeli aşağı ve yukarı şuradaki mandala basarak, buradaki mandala basarak rahatlıkla yukarı ve aşağı ayarlamasını yapabiliyoruz. Şu şekilde. Ee, ürünümüz tek taraftan tekerlekli olduğu için her yere rahatlıkla çekip götürüp getirebiliriz. Aynı şekilde üzerindeki fren mekanizmasını açıp ve kapattığımızda sabit moda ya da hareketli moda geçebiliyor. Yan tarafında bir malzeme koyma cebimiz mevcuttur. Ürünümüzü biz bir yaşına kadar üst kademesini kullanıyoruz. bir yaşından sonra alt kademesini kullanabiliyoruz. Bu tarafında da bebeğimiz ileride aşağı indiğinde giriş çıkış penceresi olarak rahatlıkla kullanabiliyor. bir yaşından sonra buradaki ara kat mandalını, bunu yakından göstermek istiyorum size. Fermuarını sökerek şöyle açtığımızda koyuyoruz bunu. Yatağımızı koyduk. Burası da fermuarlı olduğu için bebeğimiz rahatlıkla açtığımızda girip çıkıp içerisinde oyununu oynayabiliyor. Ya da yatağını koyuyorsunuz, içerisinde rahatlıkla yatırabiliyorsunuz. Ürünü bir yere taşımak istediğimiz zaman şöyle Bu ara kademesi kalkıyor. Şu şekilde. Ortasındaki ipten yukarı doğru önce çekip iki uzun tarafı indirdik. Sonra kısa taraflardan indirip ürünü ortada birleştirdiğimizde bu şekilde paket haline getirip rahatlıkla kullanımını, taşıma özelliğini kullanabiliyoruz. Aynı şekilde açmak istediğimizde iki kısa tarafı, iki uzun tarafı açtık ve ortadan aşağı indirdiğimizde şu anda da kullanım özelliğine geçmiş oluyoruz. Bugün Gürkan Bebe olarak size Kanz e, yetmişe yüz yirmi Dreamer Oyun Parkı beşiğimizin tanıtımını yaptık. Şimdiden iyi alışverişler dileriz.